Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falını yorumlayacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarımla başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili yaylar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. O ferahladığınız bir döneme girmişsiniz. Artık sıkıntıları böyle arkada bırakıyorsunuz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, dediğim gibi böyle sıkıntıları bir kenara atmışsınız. Maddi manevi geçmişten gelen dip geçmiştir. Geçmişten gelen maddi manevi aşk hayatınızla ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir, maddiyatla ilgili olabilir, iş yerindeki sorunlarınız olabilir. Aile, akraba içindeki insanlarla ilgili olabilir. Böyle onları böyle bir kenara bırakmışsınız artık. Evet, rahatlayacağınız bir döneme girmişsiniz. Evet, burada da böyle karşılıklı duran iki insan var ama bir o insanın karşısında devleşmişsiniz. Yani o yaptığı bir şeyden dolayı sanki böyle size karşı bir mahcubiyeti var. Yani yaptığı bir hatadan dolayı olabilir. Böyle bir devleşmişsiniz onun karşısında diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada böyle kalbiniz biraz böyle yan dönmüş diyebilirim. Sanki bir kişi sanki böyle çok sevdiğiniz, çok emek verdiğiniz, çok değer verdiğiniz bir insan sanki bir sözüyle sizin kalbinizi kırmış diyebilirim. Böyle bir yan döndüğü için bunu söylüyorum ama buraya hemen şu tarafa geldiğimizde böyle elinizde iki tane balon var. Balon umutlardır. Umutların tükenmediği, yeni umutların, yeni hayallerin, yani önünüze yeni çıkacak yeni aşkın, anladınız mı? Balon aşktır. Yani böyle yüreğinizin, kalbinizin havalanmasıdır. Bunu söyleyebilirim. Eğer kalbiniz boşsa bu şekilde. Eğer kalbiniz boş değilse hane içinde evlisinizdir, nişanlısınızdır, sevgiliniz vardır. Aranızda bazı sorunlar olabilir. Bu sorunların artık hallolacağını anladınız mı? Yani burada sevgi sözcüklerinin güzel bir şekilde sizin ruhunuza hitap edeceğini söyleyebilirim. Burada da kalbiniz havalanabilir. Evet dostlarım, burada sanki böyle hayatınızda olumsuz bir şey olmuş. Yani böyle bir işiniz tam olacak derken sanki olmamış. Ama kendinizi biraz dipte görüyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim. Ya da beklediğiniz bir maddiyatla ilgili haber olabilir. Ama siz hayır artık gelmeyecek ya da bu iş olmayacak. Hayır dediler. Bir daha olmaz. Belki bir ekip işinizi bilemiyorum. Belki bir terfi işinizi, belki senin hakkına başka bir kişiyi yükselttiler. Ama burada sanki o beceremeyecek. Anladınız mı? Sen bir dipte gibi görüyorsun kendini ama bir de böyle başında taç tepelere çıkıyorsun. Yani bu olan şey sanki senin hayrın olmuş. Yani birisini bir denemişler sanki. Yani beceremedi gibi, anladınız mı? Ya da hak, yani hakkın yendiyse ilahi adaletin yerine bulup o paranın, o işin, o terfinin sana döneceğini söyleyebilirim. Evet dostlarım, böyle burada böyle biraz kendini yalnız hisseden, yani boşlukta olan bir insan var. Yani böyle biraz kendini yalnız hissetmiş ya da yaptığı fedakarlıkların, iyiliklerin karşılığını bulamadığını. Yani artık böyle kimse için bir şey yapmayacağım. Hani ben içime çöktüm artık, kimseden bir beklentim yok, kimseden bir umudum yok. Ya bana dokunmasınlar mesela, ben onlardan bir şey istemiyorum ama lütfen bana dokunmasınlar. Onlar da benden bir şey istemesinler. Ben yaptım yapacağım. Fedakarlığımı yaptım, analığımı yaptım, babalığımı yaptım, kardeşliğimi yaptım. Her şeyi yaptım. İyi niyetimi gösterdim ama yani artık ben yani yalnız kalmak istiyorum. Lütfen kimse bana dokunmasın diyeceksiniz. Çünkü sonuna kadar bütün fedakarlığı yapmışsın sen. Yani artık ama etrafında o kadar temiz ki böyle 3 ayrı pencere, 3 ayrı seçenek, 3 ayrı kapın olacak. Demek ki sen güzel kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Bunun zamanı gelmiş, evet. Evet sevgili dostlarım, evet burada da böyle bir koltuk ve koltukta oturan bir kişi var. Bu kişi böyle kafasını öne eğmiş. Sanki size karşı bir hata yapmış ya da sizin bir hakkınızı yemiş. Yani burada ya da yaptığı bir şeyden pişman ama size karşı bir adım atamıyor ya da suçunu biliyor ama özür dilemiyor. Anladınız mı? Yani orada pus pus oturuyor. Ben derim ya bazen hani böyle köşe yastığı gibi, köşe yastığı gibi oturuyor ama hatasını biliyor. Yani o hatayı bildiği için o kafası önde, size karşı yaptığı hatayı biliyor diyebilirim. Evet, burada da sevgili arkadaşlarım böyle bir ayçiçeği çıkmış. Ayçiçeği güne bakandır. Sizin hayatınızda böyle sanki çok güzel bir değişim olacak. Yani üst tarafında da bir uçak var. Yurt içi, yurt dışı, beklediğiniz bir haber, kağıt, anladınız mı? Sanki böyle hayatınız yani güne bakan hayatınızda sanki böyle çok mutsuzken çok mutlu. Mesela maddiyatla ilgili güzel gelişmeler. Dediğim gibi yurt içi, yurt dışı. Uçak gördüğüm zaman yolculuk, yolculuk hazırlığı. Ama güzel geçecek olaylardır bu. Yani yüzünüzün güleceği olaylardır sevgili dostlarım. Yani burada bir hane var, bir evle ilgili. Yani böyle almak istediğiniz ya da taşımayla ilgili bir şeyler olabilir. Bu ara ev sahibiyle, mal sahibiyle ya da bilmiyorum, ya da siz ev sahibisinizdir kiracıyla. Hani böyle bir ev sorunu çözülecek. Yani almak istediğin de olabilir, satmak istediğin de olabilir, bilemiyorum ama burada böyle belki yıllardır, belki bir miras davanız var. Ama bu evle ilgili bir sorun çözülüyor sevgili arkadaşlar. Bir ferahlayacaksınız. Evet.
Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Evet dostlarım, şöyle söyleyeyim, karşılıklı kalmış, araları temiz ama birbirine hasret iki kişi var. Yani sanki o da duygularını anlatamıyor, o da duygularını anlatamıyor gibi ama karşılıklı böyle birbirlerine bakıp duruyorlar. Ama bunların araları gerçekten çok temiz sevgili dostlarım. Yani bir sevgi varsa ya da unutamadığınız bir kişi varsa, yani siz birini düşünüyorsanız o da sizi düşünüyor. Karşılıklı kalmışsınız. Evet, burada böyle sinirlenip hane içinde böyle bir gözyaşı olmuş arkadaşlar. Bir sinirlenmişsiniz bilmiyorum, ya da kızdınız ya da bir ağladı onu teselli ettiniz bilemiyorum ama bir gözyaşı olmuş sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada böyle bir tilki var. Hayatınızda, çevrenizde bakın kurnaz biri olabilir. Paranıza, malınıza, aşkınıza, hanenize, yuvanıza sahip çıkın. Bir tilki etrafınızda dolaşıyor, amana dikkat edin. Evet, burada da bir anahtar, bir kilit var ama biraz birbirinden uzak gibi. Sanki bir işiniz çözülecek ama sizin beklediğiniz zamanda değil, sizin beklediğiniz günde değil de daha sonraki bir zamanda. Ya olmuyor artık dediğin anda sanki biraz uzak gibi görüyorum, çözülecek ama biraz daha uzak. Evet, burada kapalı bir yerde olan birisi var. Allah Allah. Acaba kendinizi mi kapattınız ya da sevdiğiniz bir yerde mi? Yani bilmiyorum, uzakta da olduğunda öyle görebilirim. Ya da cezaevi, bilmiyorum, hastane böyle olabilir. Sanki onun yanına bir gidiş var. Burada da bir çam ağacı var sevgili dostlarım. Çam ağacı yeni başlangıçtır. Hayatınızda inşallah yeni güzel başlangıçlar olacak. Eğer kalbiniz boşsa da bu da bir başlangıçtır. İşle ilgili, iş başvurunuzla ilgili bu da yeni bir başlangıçtır. Çok minik iki tane de paranız var. Hane içine girmiş, biri girmiş. Yani biri birazcık uzak ama hane içine küçük küçük paralar giriyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.